Merhabalar arkadaşlar. 2025 YDS'de çıkmış bir soru çözümüyle karşınızdayız. Hemen soruya geçelim. Yunanlar deniz yolculuklarında önemli noktaları listelemişti. Ancak kara yolculukları için eşdeğer belgelerin nokta nokta esas olarak Romalılarla geliştiği bir şeydi. Şimdi buradaki şıklardan gidelim. A şıkkı absence, yokluk, bulunma anlamına gelir. Belgelerin yokluğu değil, oluşturulması anlatılıyor. C şıkkında abolition ifadesi yürürlükten kaldırma, iptal etme. Belgeler kaldırılmıyor, aksine geliştiriliyor. C şıkkı deduction, çıkarım, yani sonuç çıkarma. Belgelerin çıkarımı değil, derlenmesi söz konusu. D şıkkında disposal ifadesi atmak, elden çıkarmak anlamında. Belgelerin atılması değil, oluşturulması anlatılıyor. Son olarak E şıkkı compilation ifadesi derleme, toplama, düzenleme anlamına gelir. The compilation of equivalent documents for land travel. Kara yolculukları için eşdeğer belgelerin derlenmesi. Bu Romalıların yol yapımı ve kilometre taşlarının yerleştirilmesi ilgili bir gelişme olarak sunuluyor. Cümle mantıklı ve tarihsel bağlamlı.